Canlarım, reşit olmak, lekesiz olmak ve hakim olmak, muştularla kodlanmak ve mutlakiyeti hakim kılmak. Herkes kendini dilleyebildiğinde bunları hak eder ve hak olup başarır. Tüm insanlığın bunları hak etme imkanı yoğun ama hak edip hak olup tohum olma niyeti yok. Niyet. Herkesin niyeti kendini hak etmek değil ki. Birlik kapımız mutlaka ama mutlaka mühimdir ama bire hizmetçilik yapmalıyız. Çörek değil, ilim olmalıyız. Biz ilmin kalemleriyiz. Dünya insanlığının doğal dünyayı kodladığı bilinecek. Tüm insanlığın işi budur. Doğal dünyayı kodlamak. Nesiller boyu bunu hep yaptı da ne yaptığının farkında bile değil. İnsanın gerçek görevi budur. Yolu kodlamak, kokuyu yaymak, yağmur olmak, yaşamlara yağmak ve savaş olgusunda o savaşı hak edip kontrol kurmak. Türkiye çalışmalarında bütüne hizmetçilik en güçlü iştir. Vallahi görevimiz ilimdir ama billahi kelamımız haktır. Tahdit yok. Ölüleri dillerken de tahdit yoktur. Dine insanlık ilmi dediler. Din kelamı halik kılan değildir. Din halike hak olan dirilik değildir. Netice şu, bugün insan soyu artık din ötesine vardığını anlamalıdır. Bire hizmet, netice şu, hepimiz o birliği bilmeliyiz. O biri hak etmeliyiz. Biz tüm insanlığı hologram ötesinde kodlayan, ıslah olan, kervan olan, hak olanlar değil miyiz? Hangimiz yarını hak etmedik ki? Önce dünya. Bütün amacımız bu dünyada görev taşımak. Peki dünyanın niye görevi hürmetli bir çalışma olmadı bugüne kadar? Herkes bir diğerini inkar etti. Neden? Yaşamın ilmi bu mudur acaba? Birinin bir diğerini inkar edişi. Ölü planetlerde boğulur. Herkes bir diğerini inkar eder. Dünya planeti bugün dirilmektedir. Artık ölü planet değildir bu dünya. Olur, insan her şeyi bilir diyemem ama bilebilecek duruma ulaşıyor.
Çok önemli bir çalışma yapılıyor burada. Bu çalışmaya dahil olanlar öz görevlilerimizdirler. Onlar gözlerin gördüğü kürzi sahaları kodlayacak gücün ötesinden geçtiler ve dünyada yol oldular. Yorulmadan çalışıldı burada. Herkes karanlığı aydınlığa kodlamaya çabaladı. Kaç umut, kaç umut oldu dürümlerde. Türkiye tüm zamanları kodlarken de umutlandık. Çok mutlandık, çok. Ve yağan ışık mutlaka her birimizin ilmi oldu yağdı. Bugün dünyanın sonu dediler. Yolu kontroldan çıktı dediler. Öldü planet dediler. Önce ölmeyenin ölüleri dilletmek üzere mutlak kurul olarak burada olması gerekliydi ve bu oldu. Kim bu dünya öldü derse önce kendi yüreğini dinlemeli ve ölüp tüm insanlıktan kürzi sahalardan çıktığını bilmelidir. Planet ilahi bir gözdür, görevlidir. Onun sultanlar sultanı ilmi bütünün kelamıdır. Onun ölümü yoktur. Planet her birimizin dilidir. Bu planete şafak olup gelenler hakkın kalemidirler. Et ki kelamı hak edenin dilidir. Et ki hakkın kapısı hak olanda dürümlenir ve o et onun lütfi kalemi olur. Her biriniz etsiniz ama etin gücünü bilmediniz. Sizin her birinizin kapıları var etinizde. Kahha olan diriliğiniz var. Siz cennetin cevheri olarak bu eti taşıdınız. Et siz o et oldunuz ve etinizdeki kelam sizin levhiniz oldu.